Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kafelerde içtiğimiz latte macchiato'nun evde nasıl yapılacağını göstereceğim. Çok basit arkadaşlar. Hemen yapımına geçeyim. Çözünebilir Nescafe, Jacobs tarzında bir kahvemiz. Bir tatlı kaşığı. Bunu öncelikle bir, bir çay bardağına alıyoruz. Şekerli sevenler şeker ilave edebilir. Ben şekerli yapacağım bir tane. Bunun üzerine sıcak su ilave edeceğiz. Sadece eritecek kadar. Çok az. Çözülmesini bekleyeceğiz arkadaşlar bunu. Bunu bir kenara bıraktım. Şimdi bir çay bardağından biraz fazla kaynamış sütüm. Bu kaynamış sütümü French press'imin içine aldım. Arkadaşlar tam yağlı süt kullanmanızı tavsiye ederim. Şu şekilde arkadaşlar. Yavaş yavaş süzgecin deliklerini bize köpük yapmamızı sağlayacak. Yavaş yavaş sabırla. Zaten bu yaklaşık bir çay bardağından biraz fazla olan sütümüzü şu seviyeye getirecek. Dolu dolu olacak, yani köpükle dolacak. Bu kahveyi normalde kahve makinelerinde yapılıyor arkadaşlar. Lakin kahve makineleri çok pahalı olduğu için bizim de evde istediğimiz zaman yapabilmemiz için güzel bir yöntem. İnanın ki Latte Macchiato'nun kafelerde içtiğiniz tadını alacaksınız. Şöyle bir de bardağımız var. Yaklaşık oldu aslında arkadaşlar. Ben biraz daha presliyorum. O kremamsı köpüğü almak istiyorum. Evet arkadaşlar. İstediğim kıvama geldi. Şimdi çıkarıyorum arkadaşlar presimi.
Dibinde biraz daha var arkadaşlar. Biraz daha şöyle altını vurup oturmasını sağlıyorum. Daha hala köpüğüm var. Bakın hala köpük geliyor. Burada eritmiş olduğum kahvemi iyice çözülmesini sağladık. Evet arkadaşlar, çözülmüş durumda zaten. Şekerle karışsın diye ben karıştırıyorum şu anda. Aslında bunu bir cezve yardımıyla dökersek daha iyi olacaktır arkadaşlar. Tam ortasına gelecek şekilde yavaş yavaş. Ben üzerine bir de arkadaşlar çikolata sosu kullanacağım. Bir kürdan yardımıyla arkadaşlar şekil verebilirsiniz. Şekli biraz bozulmuş olmasına bakmayın. Evet arkadaşlar. Latte macchiato'muz hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Bildirim zillerine de tıklayın. Bundan sonraki videoları kaçırmayın arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımızda yeniden pratik bir tarifte buluşmak üzere. Kolay bir tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.